Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Değerli seyircilerimiz, kış aylarının gelmesiyle birlikte enfeksiyon hastalıklarında artış gözlemlemekteyiz. Doçent Doktor Birnur Yılmaz enfeksiyonlardan nasıl korunabileceğimizi ve buna dayalı olarak yanlış antibiyotik kullanımından kaynaklı oluşabileceklerden bahsetti. Haydi hep birlikte bu söyleşiyi izleyelim.
Aycan Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün efendim size beslenmenin immünite üzerine etkilerinden bahsedeceğiz. Bildiğimiz gibi enfeksiyon insan sağlığı üzerinde yüzyıllardan beri sorun teşkil etmektedir. Peki enfeksiyonu tetikleyen mekanizmalar nedir ya da biz enfeksiyonlardan nasıl korunuruz? Nasıl bir savunma sistemimiz var? Biraz onlardan bahsedelim isterseniz. Deri, gastrointestinal sistem ve akciğerler gerçekten savunma mekanizması olağanüstü yaratılmış organlarımız. Bunların herhangi birinin membran bütünlüğünün bozulması vücuda enfeksiyonların girmesine sebep oluyor. Baktığımız zaman da bu kronik hastalıklar, yani sebebi bilinmeyen subklinik enfeksiyon tablosu uzun vadede organlara karşı bir hasar oluşturuyor ve bu hasarlanmış dokuda da yine genetik olarak değişiklikler meydana geliyor. Bunlara örnek verecek olursak nedir? Hepatit B virüsünün, hepatit C virüsünün uzun vadede karaciğer kanseri riskini arttırdığını hepimiz biliyoruz. Aynı şekilde Epstein-Barr ya da sitomegalovirüs dediğimiz virüslerin de çeşitli kanser türleriyle birlikteliğini biliyoruz. Herpes simplex virüsünün bir genomu Alzheimer'la ilişkili olarak bulunmuş. Aynı şekilde klamidya pnömonisinin ateroskleroz, multiple skleroz gibi hastalıkları tetiklediği ortaya konulmuş. İşte bu şekilde Helicobacter pylori'nin mesela mide kanseri riskini arttırdığını biliyoruz. Bu sürekli bir subklinik enfeksiyon durumu işte bu hastalıkları uzun vadede tetikliyor. Sanayi sisteminin çok ilerlemesiyle beraber bir şekilde bu 80 binden fazla toksik maddenin suya, yiyeceklerimize karışmasıyla beraber bunlar vücuttaki immün sistemi bozuyor. Kronik stres de bir şekilde immün sistemi bozuyor ve biz her gün aslında bir şekilde tümör hücresi üretiyoruz. Ama bunları baskılayan vücudumuzda başka bir sistem var. Ve bu sistemin baskılanması da işte bu toksin maruziyeti, kronik stres, uykusuzluk, bakteriyel floranın değişmesi, gastrointestinal sistemin ince bağırsağın geçirgenliğinin artması, bu toksin yüküyle beraber bir şekilde vücut artık belli bir noktaya geldikten sonra o toksin yükünü aşmış oluyor ve vücudumuzda kronik hastalıklar tetiklenmeye başlıyor. Peki bunlardan nasıl uzak durabiliriz sorusunu yanıtlayacak olursak, aslında vücudumuzda iyi şekilde alınmamış A, C, E, D vitaminleri bir şekilde bu immün sistemin bozulmasına sebep oluyor ve toplumun %40'ında bu vitaminlerin eksikliği görülüyor. %60 oranında normal beslenen bir bireyde bile magnezyum eksikliği görülüyor. Bunları dışarıdan destek tedavisi olarak gerçekten bir eksikliğimiz varsa özellikle D vitamini, magnezyum, bunları dışarıdan takviye olarak alabiliriz. Tabii ki bir doktor tavsiyesiyle. Onun dışında omega 3 oranı vücudumuzda ne yazık ki artık balıkla bile beslensek, balıkların omega 3 oranı çok düşük olduğu için, onlar da yapay beslendiği için vücudumuzda omega 3 de çok düşük miktarda bulunuyor. Ve omega 3'ü dışarıdan takviye olarak alabiliriz ve kalp damar sağlığımızı korumada çok önemli bir faktör. Ve günümüzde antibiyotiklerin aşırı kullanımı süper bakteri denilen bir oluşumu gündeme getirmiştir. Nedir süper bakteri? Yani artık antibiyotiklere cevap vermeyen bir bakteri ve bu gerçekten Dünya Sağlık Örgütü'nü korkutan bir durum ve bizim de gerçekten enfeksiyonlarla mücadelemizde bizi zayıflatan bir durum. Onun için gereksiz antibiyotik alımını kesmemiz gerekiyor. Çünkü antibiyotik bağırsak florasını bozarak geçirgen bağırsak sendromuna sebep oluyor ve bu şekilde de biz atılması gereken toksinlere maruz kalıyoruz. Bildiğimiz gibi bağırsak ikinci beynimiz ve bağırsaktan salgılanan nörotransmitter dediğimiz beyne direkt ulaşan maddeleri salgılayan bir fonksiyonu var. Antibiyotik, stres, uygunsuz beslenme ve bu toksik maddelere maruz kalma, yani bağırsak geçirgenliğinin artmasıyla beraber bunların kana karışması ve vücudun subklinik, yani tanı konulmamış bir inflamatuar sürece, yangı sürecine girmesi de altta yatan kronik hastalıkları tetiklemekte ve ne yazık ki kronik hastalığı olanları da gördük ki korona döneminde çok erken kaybettik. Çünkü bu kronik inflamatuar durumda vücudun enfeksiyonlarla mücadelesini zayıflatmaktadır. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Aycan Bey, söz sizde efendim.
Evet, bir başka Lifestyle programının daha sonuna geldik. Bugün de iş dünyasının önde gelen isimlerinin değerli fikirlerini ve deneyimlerini sizlerle paylaştık. Haftaya yeni konuklarımız ve konularımızla yine Ekotürk kanalında saat 12'de buluşmak üzere. Bize katıldığınız için teşekkür eder. Haftanızın geri kalanının keyifli ve başarılı geçmesini dileriz. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.